Selamlar, merhabalar arkadaşlar. İslam mezhepleri tarihi konu anlatım videolarıyla devam ediyoruz. Ezidilik videosunu az önce çektim. Kanala yükleyeceğim. Şimdi Ezidilik konu pekiştirme testleriyle devam edeceğiz. Ezidilikle ilgili hazırlamış olduğum 14 tanelik test sorusunu çözeceğiz arkadaşlar. Yine her zamanki belirttiğim gibi ben soruyu ekrana yansıttığımda arkadaşlar siz benden önce çözün. Ardından ben çözeyim. Sonra doğru veya yanlışlarını yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Yezidilik videosu yaklaşık 40 dakika. Buna da bir açıklık getireyim arkadaşlar. 40 dakika <laughs> video mu çekilir sadece bir mezhepten? Amacımız burada ezber yapmak değil, öğretmek ya da öğrenebilmek, bir şeyler anlayabilmek olduğu için arkadaşlar aslında her bir kavramı bir cümle içerisinde değil, video boyunca aslında birçok kavramı tekrar tekrar etmiş olduk. Dolayısıyla şöyle söyleyeyim, Yezidilikle ilgili o 40 dakikalık videoyu hazırladığım konuya baktığımız zaman arkadaşlar 3 makaleden yararlandım. Bu makalede biri 30 sayfa Yezidiliği anlatmış, biri 35 sayfa, biri 22 sayfada anlatmış. Oturup okumaya kalksanız zaten bir saatinizi alır arkadaşlar. O yüzden akademik bir çalışmanın ben size videolarda geniş özetini veriyorum arkadaşlar. O yüzden bu videoları 40 dakika, 35 dakika diyerek orada gördüğünüz zaman moraliniz bozulmasın. İzlemeye gayret edin arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Yukarıda verilen bilgilerden hangisi Ezidilik inancına aittir? Eklektik bir inanç mıdır? 1. Eklektik inançtır. 2. Mushaf-ı Reş kutsal metinlerindendir. İsmaililik içerisinde neşet etmiştir. Yani İsmaililik içerisinden doğmuştur demek istiyorum arkadaşlar. Bunlardan hangisi doğru? 1, 2 kesinlikle doğru arkadaşlar. Eklektik bir inançtır dedik. Bu doğruydu. Çünkü eski kadim İran dinlerinden hatta Maniheizm, Sabilik gibi inançlardan etkilenmiştir ya da ögeler içermektedir. Bunun yanında Mitraizm'den de esinlenmiştir arkadaşlar. Mitraizm ve kaynaklarda var. Bunu konu anlatım videosunda söylemedim ama şimdi şöyle bir söyleyeyim arkadaşlar. Mitraizm gizemciliğe dayanan eski bir Doğu Roma kültüdür. Ve Yezidilikte etkileri görülmektedir arkadaşlar. 1 ve 2 doğru seçenekler arasında yer alır. Cevabımız dolayısıyla Adana olacak. İsmaillik içerisinde neşet eden inancımız hangisiydi arkadaşlar? Dürzilikti. Hatırlayınız 6. Halife olan, özellikle Şii Fatimi Devleti'nin 6. halifesi olan Hakim Biemrillah'ın ilahlığını savunarak Dürzilik mezhebi İsmaililik içerisinde neşet etmişti. Cevabımız Adana. İkinci sorumuza bakalım. Yezidilik inancında Adi bin Müsafir'in önemli bir yeri vardır. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi Adi bin Müsafir Müsafirin hayatı ve kişiliği için söylenemez. Soyu Emevilere dayanmaktadır. Doğru. Çünkü son Emevi halifesi Mervan kanalıyla Adi bin Müsafir'in soyu Emevilere dayanıyordu. Hatta o yüzden aslında Yezid bin Muaviye'yi savunuyordu arkadaşlar. Dönemin önemli mutasavvıflarındandır. Evet arkadaşlar. Abdülkadir Geylani tarafından övülmüştür. Abdülkadir Geylani Bağdat'ta tanıştığı Adi bin Müsafir için ne söylemişti? Peygamberlik çalışmayla cehle olsaydı büyük olasılıkla Adi bin Müsafir buna hak kazanırdı. Bunu söylemesinin sebebi de o dönemde uzlete çekilme konusunda, yola girme konusunda bütün şeyhlerin, birçok şeyhin yapamadığını yapmıştı ya da velinin yapamadığını yapmıştı. Hayatının büyük bir çoğunluğunu dağlarda, çöllerde tek başına geçirmişti. Hatta vefat ettiğinde geride bir çocuk dahi bırakmamıştı arkadaşlar. Adeviyet tarikatının kurucusudur. Tabii ki Yezidilik aslında Adeviyet tarikatının sonra bir dini kimliğe dönüşmesini içeren bir inanç sistemiydi arkadaşlar. Ehli sünnetin rey taraftarları çizgisine yakındır. Hayır arkadaşlar. Hatırlayınız, tabakat türü eserlerde Adi bin Müsafir'e Ehli Sünne vel Cema isimli bir eser nispet ediliyordu. Bu eserde hadis taraftarlarına yakın bir çizgide olduğunu görebiliyorduk Adi bin Müsafir'in. Devam edecek olursak üçüncü sorumuz, cevabımız Edirne olacak. Aşağıda verilen metinlerden hangisi Yezidilik inancına kaynaklık eden eserler arası, metinler arasında yer almaz? Kitab-ı Cilve alır, Mushaf-ı Reş alır, Kavler alır, Kitabul Mecmu alır mı arkadaşlar? Almaz dediğinizi duyar gibiyim. Cevabımız Denizli. Kitabul Mecmu kimin kutsal metinler arasında yer alıyordu? Nusayrilik inancının. Çiroklar, evet arkadaşlar. Hatta Çiroklar, Kavler ve Ezidaitiler, bunlar neydi arkadaşlar? Yezidi sözlü kültürün yansımasıydı. Yukarıdaki bahsedilen kozmogoni hangi inanca aittir? Kozmogoni, bu arkadaşlar bu soru çok farklı bir formatta hazırlamış olduğum bir soru. Şöyle ki kozmogoni kelimesine bir açıklık getirelim. Kozmogoni yaratılış teorileridir. Mesela İslam'ın kendine özgü bir yaratılış teorisi vardır. Yahudiliğin, Hristiyanlığın. Dolayısıyla her dini inancın aslında bir yaratılış kozmogonisi vardır. Bu tarz soru gelebilme ihtimali var arkadaşlar. Güzel bir soru olur. Tanrı başlangıcında kendi özünden bir inci ve bir kuş yarattı. Sonra melekleri yarattıktan sonra yedi göğü, yeryüzünü, güneşi ve ayı yaratmış. Bu hadise esnasında Tanrı'nın haykırması ile parçalanan inciden çıkan suyla okyanuslar oluşmuş ve incinin parçalarıyla yıldızlar ve bitkiler yaratılmıştır. Bu kozmogoni kime ait arkadaşlar? Tabii ki de Ezidiliğe ait. Cevabımız Ceyhan olacak.
Yukarıda verilenlerden hangisi kaynağını Yezidiliğin sözlü kültüründen almaktadır? Çok güzel bir soru daha. 1. Musaf-ı Reş, 2. Kitab-ı Cilve, 3. Ezdiyati, 4. Çiroklar. Arkadaşlar, Yezidiliğin sözlü kültürünü yansıtan ya da Yezidiliğin sözlü kültürüne kaynaklık eden eserler hangisiydi? Ezdiyati, Çiroklar ve bir de buna ek olarak kaviller vardı değil mi? Kaviller. Oo, harika yazdım. <laughs> Yani 3 ve 4 doğru seçenekler arasında arayacağımız olacak. Yani Bursa. Yukarıda bahsi geçen olay Yezidilerce nasıl yorumlanmaktadır? Evet, yorum sorusu aslında. Yezidi inancında Hüda Adem'i çamurdan yaratmış ve meleklere ona secde etmesini emretmiştir. Tüm melekler secde ederken henüz adı Azazil olan melek Tavus secde etmeyi reddetmiştir. Yezidiler bunu nasıl yorumluyor? A. Azazil secde etmeyi reddederek şeytan olmuştur. B. Azazil bu tutumundan dolayı Hüda'nın gazabına uğramıştır. C. Azazil Allah'tan başkasına secde etmeyerek imtihanı kazanmıştır. Denizli, Azazil Adem ile birlikte cennetten kovulmuştur. Edirne şıkkımız Azazil bu olaydan sonra iblis olarak anılmıştır. Tabii ki de Azazil Allah'tan yani Hüda'dan başkasına secde etmeyerek imtihanı kazanmıştı. Ezidilerin aslında şeytan savunusu bu olayı bu şekilde yorumlamaktan geliyor arkadaşlar. Onlara göre aslında şeytan, daha doğrusu Azazil ilk yaratılan melektir kendisi. Adem'e secde etmeyerek Tanrı'nın, Hüda'nın imtihanını kazanmıştır arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacak. Yezidilerin ibadet ve dini uygulamalarına ilişkin verilenlerden hangisi yanlıştır? Yezidi müritler 3 gün oruç tutmaktadırlar. Doğru. Çünkü hatırlayınız, müritler kimdi? Halk kitlesini oluşturuyordu ve bunların oruçlarına genel oruç deniliyordu. 3 gün tutuluyordu arkadaşlar. Zekat din adamlarına verilmektedir. Evet, zekat din adamlarına veriliyordu. Hac ibadetinin odağında Laleş bulunmaktadır. Tabii ki doğru. Yezidi namazı güneşe yönelerek yapılmaktadır. Konu anlatım videosunda hatta doğrudan size nasıl namaz kıldıklarını da gösterdim arkadaşlar. Güneşe doğru yöneliyorlar. Çünkü güneşi hüdanın bir nuru ve yaşamın kaynağı olarak görüyorlar. E şıkkı Yezidi din adamları 30 gün oruç tutmakla mükelleftir. Bu yanlış. 40 gün yazın en sıcak olduğu dönemlerde ve 40 gün kışın ortasında olmak üzere toplamda 80 gün oruç tutarlar arkadaşlar. Aşağıda verilen bayramlardan hangisi Yezidilere ait bir bayram değildir?
Cemai Bayramı, Firaş Bayramı, Cezna Havini, Bülende Bayramı, Şeva Berat Bayramı. Arkadaşlar Cemai Bayramı hatırlayınız konu anlatımından. Ne demiştim? Melek Tavus ve 7 melek olmak üzere Hüda'nın gökyüzündeki meclisini ifade eder. Aslında cemaat anlamındadır aslında. Cejna Havani ya da Havini bu kavram ise arkadaşlar yaz bayramı olarak gelir, karşılanır. Eğlenceli bir bayram olduğunu söylemiştim. Mesela Yezidi din adamları statüsünden olan kavvallar defler çalıyordu, ilahiler söylüyordu. Toplumda birlik, beraberlik ve kaynaşma, dayanışma ruhu ortaya çıkıyordu. İnsanlar halay çekip eğleniyorlardı arkadaşlar. Bülende Bayramı Adi bin Müsafir'in doğum gününün kutlandığı bir bayram iken Şeva Berat Bayramı Berat Gecesi bayramıdır arkadaşlar. Zaten Şev Kürtçe'de gece demek. Şeva Berat gece bayramı anlamına gelmektedir. Cevabımız Firaş Bayramı olacak. Peki Firaş Bayramı neydi? Nusayrilik videosundan hatırlayın arkadaşlar. Firaş Bayramı Nusayrilerin kutlamış olduğu bir bayramdı ve bu bayramın önemi Hazreti Muhammed'in Medine'ye hicret esnasında Hazreti Ali'yi yatağında bırakması anısına kutlanan bir bayramdı arkadaşlar. Cevabımız Adana olacak. 9. sorumuza geldik. Yezidilik farklı inançlardan özellikler barındırması nedeniyle eklektik bir inanç olarak tanımlanmaktadır. Buna göre aşağıdaki verilen dini uygulamalardan hangisi Yezidiliğe Hristiyanlık aracılığıyla geçtiği kabul edilmektedir? Kirvelik, Evharistiya, konfirmasyon, vaftiz ve son yağlama. Evharistiya ekmek ve şarap ayinidir arkadaşlar. Bu yok. Kirvelik sünnet töreninden sonra ortaya çıkan bir sanal akrabalık ilişkisiydi. Bunun da Hristiyanlıkta bir yeri yok. Zaten Hristiyanlarda sünnet geleneği yok arkadaşlar. Konfirmasyon, vaftiz olan kişinin imanını pekiştirmek amacıyla Hristiyanların kutlandığı, Hristiyanların yapmış olduğu bir ritüeldi arkadaşlar. Vaftiz Yezidilerde vardır arkadaşlar ve kaynağını Hristiyanlardan almaktadır. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Yezidilerde bazı söz, kıyafet ve yiyecekler yasaktır. Bu yiyeceklerin bir kısmı hürmeten haram olduğu gibi bazıları da Adi bin Müsafir'in onu faydasız olarak gördüğü için yasaklanmıştır. Bunun yanı sıra bazı söz ve renkler de yasak kapsamındadır. Aşağıdaki verilen hangisi bu yasak kapsamında değildir demişiz. Mavi renkli kumaş giymediklerini söylemiştim. Şeytan, iblis ve bunu çağrıştıran kelimeler kullanmıyorlar. Bamya, marul, fasulye gibi gıdalar tüketmiyorlar. Hatta marul tarlalarına bile ayak basmadıklarını söylemiştim. Melek tavuzun benzerliğinden dolayı horoz yenmediğini söylemiştim. Boğa eti yenmez değil arkadaşlar. Boğa eti yiyorlar. Hatta hac esnasında haccın son günü öküz boğa kesiyorlar arkadaşlar.
11. sorumuz Yezidilerin sosyal ve siyasi lideri aşağıdakilerden hangisidir? Sosyal ve siyasi lider kimdi? Mirlerdi arkadaşlar. Dini lider kimdi? Baba Şeyh'ti. Hatta Mir bir konuyla ilgili dini olarak cevaz verme açısından kime danışıyordu? Baba Şeyh'e danışıyordu. Mirler sosyal ve siyasi liderdir. Baba Şeyhler ise arkadaşlar dini ve ruhani liderdir. 12. soru Yezidilik sosyal tabakası içerisinde söz konusu tabaka hangi isimle adlandırılmaktadır demişiz. 3 özellik vermişiz. Törenlerde defler eşliğinde şarkı söylerler. Yezidi köyleri dolaşarak dini mali bağışları Laleş'e taşırlar. Şeyh ve din büyüklerine övücü şiirler yazarlar. Kimdi bunlar arkadaşlar? Kavvallardı arkadaşlar. Değil mi? Cevabımız Denizli olacak. 13. soru. <clears throat> Yezidiler demografik anlamda hangi ülkede daha yoğun bir nüfusa sahiptir? Demografya zaten nüfus bilimi arkadaşlar. Hangi ülkede daha yoğunlar? Tabii ki de Irak. Özellikle Musul bölgesinde, Şengal bölgesinde, şehrinde çokça Yezidi yaşamaktadır arkadaşlar. Hatta hatırlayınız 2014 yılında terör örgütü DAEŞ burada Şengal'e saldırmıştı ve Ezidileri köleleştirmişti. Hatta burada toplu mezarlara da rastlanmıştı. 78 tane kadının öldürüldüğü toplu mezarlara da rastlanmıştı arkadaşlar. Cevabımız Adana olacak. Maalesef üzücü şeyler bunlar da. Devam edelim. Fuat Bey hangi inancı araştırmaktadır? Bu soruyu çıkmış bir sorudan esinlenerek yazdım arkadaşlar. Ama o soru Nusayrilik sorusuydu. Türkiye'deki dini akımlar ve ekoller üzerine araştırma yapan doktora öğrencisi Fuat Bey, kendisine bölge olarak Batman'ın ilçesi olan Bişiri'nin köylerini araştırma alanı olarak seçmiştir. Fuat Bey hangi inancı araştırıyor? Yezidilerin Batman'ın Bişiri ilçesinin köylerinde yoğun bir nüfusa sahip olduğunu söylemiştim. Cevabımız Ceyhan olacak. Umarım herkes fullemiştir. Fullleyemeyenlerin de canı sağ olsun arkadaşlar. Doğru yanlışlarınızı aşağıya yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi dersler arkadaşlar.